Merhaba değerli işletmeciler. Samsun Havza İnönü Mahallesi'nde bulunan komple kiralık gayrimenkulümüz 2000 metrekare arsa üzerine kuruludur. İçten merdivenli, ayrıca asansör yapılabilecek alanı da mevcut olup 3 kattan oluşmaktadır. İçeride geniş kullanım alanları, sınıflar, oyun odaları ve yatakhane olarak dizayn edilmiş birçok alanı da vardır. Kapalı 3000 metrekare kullanılabilir alan mevcut olup Havza'nın en merkezi olan bölgesinde yer almaktadır. Tüm gayrimenkulleriniz için lütfen arayınız. Ben Mustafa Kocaman. Hoşça kalın. Sevgiler, selamlar.